Merhaba arkadaşlar. Asmada sürgün aşı. Bugün 3 Haziran 2024. Şunu alayım. Şimdi burada asmada bir tane sürgün aşı yapacağım. Daha önce ben bunu yaptık ve çok güzel sonuçlar aldık arkadaşlar. Bugün tekrarlıyoruz. Şöyle hazırlayalım. Bildiğimiz yarmaş arkadaşlar. Bu sadece sürgüne yapılıyor. Başka bir şey yok. Şöyle ortadan yarıyoruz. Burada önemli olan aynı yarma aşı gibi kabuğu kabuğa dek getirdikten sonra bakın bu kabuk kabuğa dek gelecek. Ondan sonra da strecimizle sarıyoruz. Sararken biraz dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. İlk şöyle bir doladıktan sonra korkmayın. Daha ben bunun daha önce yaptığım aşının şu anda üzümü bile var. Öyle söyleyeyim. Çabuk açıyor arkadaşlar bu. Bunu toprak falan da istemiyor. Hatta bunda streç biraz ince olursa üst tarafında sarabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Nasip kısmet olursa burası benim kendi bağımda. Bir tane bakın böyle yanında bir tane ceviz var. Sizlere bunu çekip bayram sonu paylaşacağım inşallah. O zamana açmış olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Temmuz gibi asmaya yapmış olduğum sürgün aşı. Şöyle bir açalım arkadaşlar. İşte maşallah. Burada kapatmış. Bu tarafı da kapatmış. 10 santime yakında sürgün olmuş. Artık bu seneye inşallah daha güzel olur. Nasip olursa bunu sizlere seneye de son halini paylaştım arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Buradan taktığımız aşı.
Sonucu burada. Çok rahat tutuyor arkadaşlar. Cevizde olsun, asmada olsun. Ben bunu ikisini de denedim. Sonuç hep başarılı. Aşağı yukarı 5-6 sene önce de yine asmaya yapmıştım. Böyle şu anda üzümünü yiyoruz. İnşallah bunu da üzümünü yerken sizlere paylaşacağım. Bakın hemen ceviz var. Cevizin dibinde. Ceviz sökeceğim zaten buradan arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.